Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ya Kate'le ilgilidir.
This has something to do with Kate.
Hiç durduramadım maalesef.
Or Rachel.
Rachel? Rachel da olabilir tabii ki de. Ama Kate daha yakın bir ihtimal gibi göründü bana şahsen. Ee, Prescott. Bakayım. Ha. Şuradaki adam sanmıştım. <laughs> Kafası bu ne var böyle diyecektim, neyse. Otobüs coolmuş. Tamam, şarkı. Yine güzel şarkılardan biri. Dın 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 dın. Abi şarkı da çok hoş. Niye bu şarkı, diz, ee, bu oyundaki bütün şarkılar çok hoş? Drop yiyorum. Neyse, devam ederken düzeldi. Sıkıntı yok. Ne kadar hoş döndün arabacı. Ha bu arada Amerika'da şu stop lambalarını yolun ortasında açarlarsa bile arabaların hepsi durup o e, öğrencinin inmesini veya binmesini beklemek zorundaymış ve bu çok hoş bir kural. Ben bunu çok sevdim. Bazen sinir bozucu olabilir ama gerçekten çok hoş bir kural. Bizde de böyle olması lazım çünkü öğrencilere pek önem verilmiyor gibi hissediyorum ben. Hani veriliyor da ne bileyim. Saçma sapan servisler zaten hiç önemsiz şu an. Öyle söyleyeyim. Neyse ben pek konuşmayacağım bu da. Hani çok güzel bir kural. Türkiye'ye getirilmesi gerekiyor bana göre. Türkiye'de pek uygulanabilir mi bilmiyorum ama uygulanacak ortamın yaratılması lazım öncelikle. Türk insanının bilinç, bilinçlenmesi lazım. Bunlar yapıldıktan sonra neden yapılmasın? Bana göre öyle. Çok güzel bir kural. Benim hoşuma gidiyor şahsen. Ve o stopların neden orada durduğunu da anlamış olduk bu sayede. <laughs> Eskiden kimse bilmiyordu neredeyse. Hala bilmeyenler çoktur. Ben de söylemiş oldum. Ne çıkarıyorsun Max? Güzel şarkıydı. Ha şarkı, saate bakmayı unuttum yine. Neyse iki dakika önce başladık.
Talk about going back in time. The diner looks exactly the same.
Logan. Evet aynı gözüküyor tam. Kapıyı açalım haydi.
Man, that smell of breakfast and the sound of clanging silverware
Chloe. Geç kalıyoruz, lokantada bizim için yer ayır. Annem seni doyuracak. Başkası olsa iyi olurdu. Eğer bunu öğleden sonraya kadar yapabilirsen kendimi şanslı açıkla... Ne yazıyordu lan? Neyse.
makes me feel thirteen again.
<laughs> Niye bu tarafa oturuyoruz? Zorunda mıyım yani? Kaydediyormuş şu an. Chloe'nin annesi. Gel bir kahve ver bana.
Gayfe.
And there she is, a lovely young woman. How are you doing, Max?
Hi, Joyce. It's nice to see you again. You look the same.
Neredeyse aynı gözüküyorsun.
Like I'm still a waitress at Two Whales after all these years.
<laughs> Çok hoş.
No, like you still look pretty.
Nice save, kid. You're still smart. But I wish you'd been here to help save Chloe.
Hala çok akıllısın.
She got busted yesterday smoking out. Again.
I know. Chloe told me that her stepfather hit her.
Chloe ve babasına ona vurduğunu söyledi.
I am sorry that was your introduction to David. I hope you get to know him on your terms, not Chloe's. He's a good man. He just...
Yeah, I'm sure he is since you married him, but don't be so harsh on Chloe.
It's good you're here. I was hoping you could be a good influence in her life now.
Burada olman güzel. Artık hayatında
I will be.
olabileceğini umuyorum.
Promise.
<laughs> Söz verdin.
I know things were hard for you and Chloe. I feel bad I didn't call. Now my folks are in Seattle and I'm all alone at Blackwell. It's my karma.
You did the right thing. You moved forward with your life.
Doğru şey yaptın. Hayatının önüne geçtin.
I did after William passed on. Chloe?
<clears throat>
Chloe chose to stay angry. Anyway, I hope we see more of you.
Seni daha fazla görürüz. Niye arkanda bıraktın?
Chloe needs an old friend again.
Neyse.
Joyce, I am so sorry about William. I have great memories of him.
Onun harika anılarım var.
I'm glad, Max. That was his gift to us.
Onun... Hmm.
Wonderful memories. Even if Chloe doesn't understand yet.
Chloe henüz anlamasa bile. Chloe anlayacaktır.
Chloe understands, she just needs time.
Sadece...
I know that sucks for you.
Evet, gerçekten öyle.
Oh, she hit all the phases. Expulsion, running away, drugs, bad boys, tattoos, piercings, blue hair.
Kulaklarını uyur. Piercing, mavi saç.
Now she's got to rebel against her stepfather.
I see why, I mean.
Why? What did Chloe tell you?
David ona... Ee, hiçbir şey.
Chloe doesn't have to tell me anything. I just know how David is at Blackwell.
Ben David Blackwell'den biliyorum.
You know what happened. David slapped Chloe. He fucked up.
Batırmış.
But Chloe does push David, and it's not fair.
Ee, ve bu adil değil.
He paid his dues in war.
Savaşta borcunu ödemiş.
He does care about her, along with all the students at Blackwell.
Bu ona vurmasına bahane olmaz. Kate Marsh için de mi endişeleniyor?
He cares about Kate Marsh?
David mentioned her, but I stay out of his business.
Ee, ama onun işine karışmıyorum.
I won't patrol Blackwell, and he won't cook at the diner, you know?
Ee, anlıyor musun?
I saw him arguing with Kate. I thought you might know why.
Nice try, Nancy Drew. But next to you, there's only one student I'm worried about, and she's not even in school anymore.
O da artık okula gitmiyor.
So, now let's get down to the nitty-gritty. What do you want to eat?
<laughs> Belçika waffle. Belçika waffle.
The last good Belgian waffle I had was here when I was thirteen years old.
Telefona mesaj geliyor.
So, bring it on.
Now finish your coffee.
Şimdi kahveni bitir. Kredi kartı. Neyse, arkadaşın sorusuna gitti kafam. <laughs> Belki oyundan koptum bir an. Look.
One Belgian waffle for the hungry girl, pronto.
Bir içelim bakalım. Kahve güzeldir.
I love the delicious. This is like fourth dimensional deja vu.
Dejavu zaman içinde geriye gitmeye devam ediyorum.
I keep going back in time.
Hmm.
The only thing that's changed on the menu are the prices.
Şarkı söyle. <laughs> Çok hoş.
Can I get some beer and bacon
Grafiti.
Nerd graffiti.
before I die?
Warren must have
Warren buna bayağı uğraşmış olmalı.
A bar.
No beer?
Bir
Looks like you had plenty.
<clears throat> sopalı pastırma.
Stick to the bacon.
Devam devam haydi. Kula
The lighthouse looks so mysterious. I wish I could stay in this moment forever. I guess I actually can now.
Niye? Ben istemezdim.
No beer?
But then it wouldn't be a moment.
<laughs> Aynen öyle Max. Akıllı kızsın. Kahveden bir tane daha içelim.
Incoming! Love this.
I'm drooling like a baby.
Ha, atladım sonunda ya. <laughs>
Still can't believe you're a woman.
Yine hala inanamıyorum.
When I look at pictures of Chloe, uh,
Fotoğraflarınıza baktığımda Chloe ee, geldi.
speak of the devil.
<laughs>
Mom and Max, together again.
Chloe
And Chloe looking for a free meal.
beleş yemek arıyor.
You put your whole damn college fund on your tab.
I'm treating Chloe for breakfast.
<laughs> No, you're not. This is my treat to you for coming back to rescue my daughter.
Nobody needs to rescue me.
Unless you set your room on fire smoking out.
Odasında tüm sigaraları yaktığın sürece.
Oh God, here it comes. Didn't you and Sergeant Pepper already read me the riot act last night?
Çoktan gece bana ayağa
Call him David if you don't want to be lectured. You only get one damn slice of bacon a day.
pastırma alacaksın bugün. <laughs>
You guys are still the same.
Another reason to blow this town.
Başka bir neden? Niye annenden kaçmak istiyorsun ki?
What is this shit on the jukebox?
Ne güzel birisi. Tabi biraz sinir bozucu olabilir ama neyse.
Now that that's out of the way.
<laughs> Çok hoş.
Let's talk about your superpower.
I don't have any explanation, and I can't explain why I saw that crazy freaking tornado.
Bir açıklama. How?
Come on, that's just a daydream. I want proof you can rewind time.
This is all happening so fast.
Okey.
We'll start slow. Right here, now.
Mm, I can tell you every single thing you have in your pockets.
You have X-ray vision, dude? I don't even know what's in my pockets.
Ben bile ceplerinde ne olduğunu bilmiyorum.
Let me see.
Bakalım.
Okay, Max. Impress me.
Hemen devam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu an. Ee, birazcık önce girmiş olabilirim. Neyse, önemli değil. S- e, sakız, anahtarlar. Bilmiyorum.
I don't know.
Do you have some kind of power or not? Okay, psychic girl. Let me show you what's actually in my pockets.
Ceplerimde gerçekten ne olduğunu sana göstereyim. Göster bakalım Chloe.
That was beyond epic fail. You even made me want to.
Destans bir başı. Hatta sana... <laughs> Tamam. Şimdi epic fail'imizi düzeltelim.
Okay, Max, study every item carefully and don't forget anything.
İncele, hiçbirini unutma. Ayıcıklı anahtar, sigara, para ve bir tane kağıt. Anahtar, ay, para, kağıt. Anahtar, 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 cigarettes, para, kağıt. Anahtar, cigarettes.
This is me telling you what's inside your pockets.
Okay, Max. I'm hella ready.
Anahtar. Ee, anahtarlar, sigara, para, anahtarlar.
Your car keys.
Duh, way too easy. I need details.
Buna eklen. Detaya ihtiyacım var.
Describe my keychain.
Ee, penguen pandalı bir anahtarlık.
Cute robot panda keychain.
Not bad, Super Max. You do have that Irish luck, Caulfield.
Tamam.
What else?
İrlanda'da şanslı olmalı. Peki. Sigara.
I'm pretty sure you have cigarettes on you.
Yes, you know I'm a smoker. But how many cigarettes?
Ha, kaç tane sigaram var? Oh. Ee, bir dakika. üç, üç, yedi olması lazım.
Seven cigarettes.
<laughs> A superpower that allows you to count cigarettes. Cool. Amazing.
Sigara harika. Abi.
Something else in my pockets?
Abi çok iyi hatırlıyorum. Ee, para.
Hmm. Some money.
Clearly I'm rich as fuck. How much do I have?
Aa, yeter. Ee, kaç sent vardı orada ya? seksen, seksen iki olsa seksen iki mi?
eighty-two cents.
<laughs> I wish. Okay, psychic girl. Let me show you what's actually in my pockets.
Ama sokarım. Kaç sent var burada ya?
Okay, Max, study every item carefully and don't forget anything.
Anahtar. yedi tane sigara. Bunlar kaç sent ya? Ne bileyim ben oğlum. Ben Amerika'da mı yaşıyorum? üç, dört, beş, altı sent. on. E, bunlar beş sent mi bu? Abi kaç sent bu ya? Ne bileyim ben. seksen yedi, altı diyeceğim valla. Hiç sikimde değil.
You got this, Max. Now rewind and blow Chloe's mind.
Allah Allah, sinirlerimi bozuyorsun. Chloe. Hani ne hani ne hani ne hani ne hani ne hani ne. Her şey biliyorum.
Okay, Max.
Ee, para. Önce parayı bilelim.
Clearly I'm rich as fuck.
seksen altı cent.
eighty-six cents.
That's right, living large in Arcadia Bay.
Doğru. Ha.
So that was cool.
Evet.
Show me more.
Ee, park cezası.
A parking ticket.
You know me well. But what is the exact time I was busted?
Ne bileyim lan ben. Amık sala. on bir A M.
eleven ten A M.
That is so wrong. Okay, psychic girl.
<laughs> Ay Allah'ım, çıldıracağım senin yüzünden gerizekalı gör. Kız. seksen altı olduğunu gördüm.
Okay, Max, study every item carefully and don't forget any.
Tamam, seksen altı. on otuz dört. on otuz dörtte almış cezayı. Haydi haydi hızlı sar bari ya. Shift'e de basıyorum bak.
Okay.
Park cezası.
You know me well.
Ee, on otuz dört.
ten thirty-four A M
Booyah! Max can tell time!
Yep.
Even a broken clock is right twice a day. Whatever the hell that means.
Neyse devam et. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Para diyelim bir de.
Hmm.
Siz hiçbir şey anlamıyorsunuz tabi.
Some money.
Clearly.
Evet. seksen altı cent.
eighty-six.
Evet.
That's right. So that was cool. Show me more.
Daha fazlasını göster. Sigara.
I'm
yedi tane.
Yes, you know,
yedi sigarası var.
set.
I'm <laughs> super amazing.
Ee, anahtar. Ayıcıklı ve robotlu.
Duh, wait.
Ee, neredeydi? Pandalı bir ab- pandalıydı.
A cute.
Not bad, Super Max.
Güzel.
Amazeballs. I really just got chills all over my neck.
<laughs> Evet. Doğru bildik hepsini. Bayağı zorladı beni ama on dakikam aldı.
I'll take that crap off the table, Chloe.
Sokarım böyle işe.
Sure, Mom.
Sure mom.
How's the food, Max?
Better than I remembered.
Very good save.
Hatırladığından daha iyi. <laughs> Çok iyi kurtardın Max.
Man, I'm hungry like the wolf.
Clearly.
<laughs> Episode üçe geçmek istiyorum. Çabuk, hızlı hızlı.
I'm freaking out about what just happened. You, you have to show me more. Something way cooler so I will believe you without any doubt.
Böyle çabuk bitirmek istiyorum artık bu serileri. Çok merak ediyorum.
I will predict the future.
No way.
Ya Allah Allah.
Now, pay attention to everything that happens in the next few moments so you can dazzle Chloe with your mad power.
Dikkatimi vermeliyim. Annesi geçiyor. Şuradaki adama kahveyi düşürüyor.
Did you break another cup? Really? No refill for you.
Kırdık.
Well, now I gotta take this call and leave my breakfast. Hey, where's my partner?
Bir tane polis gidiyor.
You're a dick.
Don't slap me, bitch. Take your fight club outside.
Ha, kavgayı da ayırıyor.
I'm finishing it.
Kahve, polis, kavga. Kahve, polis, kavga. Kahve, polis, kavga.
That's the best song I've heard yet.
The hell better than that other garbage.
Ha, bozuluyor.
I think our jukebox is headed for Davy Jones's locker.
<laughs> Tamam.
So, what are you waiting for?
Tamam. Konuşalım.
I'm going to predict four events that will happen in the next thirty seconds or so.
Tamam. Şey, Joy tabağı polis bardağı düşürecek. Trevor bardağı düşürecek. Kamyoncu bardağı düşürecek. Kamyoncuydu sanırım.
The trucker drops his mug and Joyce rips him a new one.
So, what happens next?
Ee, bir dakika. Polis tersinden anons gelecek ve ayrılacak. Ee, çöreğini yemeye devam edecek. Partneri ayrılacak.
The cop gets an emergency alert on his radio and his partner in the car leaves without him.
Anons gelecek. Evet.
Well, let's just see how this goes down.
Ee, kavga edecek ve Joyce aralarına girecek. Joyce, o, onları durduracak ve Joyce umursamayacak. Joyce teşvik edecek. Joyce aralarına girecek.
Justin and Trevor fight and Joyce beats them.
Evet, bunları hatırlıyorum.
This is getting good. Can't wait to see what happens.
Ee, hamam böceği üzerinde gezindiği, gezindiğinde müzik kutusu çıldıracak. Hamam böceğiydi sen.
The jukebox goes crazy as a cockroach crawls on it.
Hamam böceğidir en azından.
Pretty bizarro, Max. But let's see if everything happens like you said.
Ama bakalım her şey söylediğin gibi mi olacak? Haydi bakalım Joyce. Gel bakalım gülüm. Baş bardağı düşür.
Oops.
Did you break another cup?
Dude, you were right.
Really?
Sa-
No refill for you.
Shh. Well, now I gotta take this call and leave my breakfast. Hey, where's my partner?
He, ortağa gidiyor.
You're a dick.
Oh, you're so cool.
Don't slap me, bitch. Take your Fight Club outside.
Bana vurma Sötük.
He started it.
Evet.
I'm finishing it.
You are really riffing this.
Ben de bitiriyorum. Üfürüyorsun. Üfürmek ne lan? Manyak karı. elli dört mü geçiyor gerçekten? İyiymiş.
Fucking A.
That's the best song I've This heard is yet. Sure the hell better than that other.
Yes. Hepsini buldum.
I think our jukebox is headed for Davy Jones's locker.
So, what are you waiting for?
Now I should rewind and tell Chloe everything that just happened.
Abi ama
Now I should rewind and tell Chloe everything that just happened.
ama söyledim ya ben. Joy, o adam kim amına koyayım?
I'm going to predict
Bak. Devam. Joyce tabağı mı düşürecek? Polis tabağı bardağını düşürecek. Kamyoncu Trevor bardağını düşürecek. Trevor'dır sanırım.
Trevor drops his glass and Justin makes fun of him.
So, what happened?
Devam edelim. Polis telsizden gelecek ve ayrılacak. Çöreğini yemedi. Partneri ayrılacak.
Well, let's just see how this goes.
Ee, Joyce aralarına girecek.
This is getting good.
Evet. Ee, hamam böceği üzerine gelince için müzik kutusu çıldıracak. Devam, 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 devam. Joyce geliyor.
O Trevor mı? Kamyoncu hangisi amına koyayım?
Oops.
Did you break another cup?
That is so wrong.
Really? No refill for you.
Ee,
Now I gotta take this call and leave my breakfast. Hey, where is my partner?
ortağım nerede?
You're a dick.
Oh, that is so cool.
Don't slap me, bitch. Take your fight club outside.
Kavganızı dışarıda edin.
He started it.
Evet.
I'm finishing it.
You are really whiffing this.
Üfürüyorsun mu? Üfürmek ne? Joyce bardağını doldurdu. Kahveci ayrılmadı bakın. Trevor'dı sanırım o.
Fucking A.
That's the best song I've heard yet.
This is sure the hell better than that other garbage.
I think our jukebox is headed for Davy Jones's locker.
Evet.
So what are you waiting for?
Now I should rewind and tell Chloe everything that just happened.
Ne? Oğlum ben söyledim ya, dümbük müsün? Tövbe tövbe. Kafamı atayım sana. Bakın. Şimdi geliyor bizim deli oğlan. Gel bakayım. İzliyoruz. Susmam lazım.
Did you break another cup? Really? No refill for you.
Shh. Now I gotta take this call and leave my breakfast. Hey, where is my partner? You're a dick.
Don't slap me, bitch. Take your fight club outside.
He started it.
I'm finishing it.
<laughs> Tamam, sen bitiriyorsun. Polise şey koyuyor. Haydi.
That's the best song I've heard yet.
This is sure the hell better than that other garbage.
Şimdi
I think our jukebox is headed for Davy Jones's locker.
Dave Jones'a kafasına kafa atmış.
So what are you waiting for?
Now I should rewind and tell Chloe everything that just happened.
Ee, şimdik. Geri saracağım. Düşünüyorum. Tamam. Şimdi konuşmaya başlayalım.
I'm going to predict four events that will happen in the next thirty seconds or so.
Kamyoncu bardağı düşürecek sanırım. Bir deneyelim tekrar.
The trucker drops his mug.
Kam
So what happened?
Sonra ne olacak? Polis tersinden ona gelecek. O ayrılacak mı? Partneri ayrılacak.
Well, let's just see how this goes.
Aralarına girecek. Joyce onları durduracak. Ha, Joyce onları durduracak.
Justin and Trevor are fighting, and Joyce breaks it up.
This is getting good. Can't wait to see what happens.
Tamam. Ham böceği üzerinde gezindiği için müzik kutusu açıklayacak.
The jukebox goes crazy as a cockroach crawls.
Pretty bizarro, Max. But let's see if everything happens like you said.
Tamam. Haydi. Bakalım.
Doğru söyledim ya sonunda. Abi sinirlerim bozuldu. <laughs> Yani daha yeni bir saattir yanlış söyle-
Did you break another cup?
Oh, way to go, Mom.
Really? No refill for you.
Well, now I gotta take this call and leave my breakfast.
Tamam.
Hey, where is my partner?
You called it.
Ama
Daddy's off to go bust some skaters.
You're a dick.
Don't slap me, bitch. Take your fight club outside.
kavganızı dışarıda edin.
He started it.
I'm finishing it.
Trevor and Justin must be in love. You predicted a cockroach on the jukebox?
Ay, evet.
I pledge allegiance to Max and the power for which she stands.
This isn't a toy, Chloe.
Evet.
I do have to be careful how I use it.
Screw that! Of course it's a toy. The best toy ever.
En iyi oyuncak.
You can anywhere with no strings attached, rewind time, and boom!
<laughs>
It's like it never happened.
Grow up.
Maybe you made a move on me and I would never know.
Evet, büyümelisin artık.
Yes, that's what I did.
You can rewind time, Max.
<laughs> Tam bunu yaptım.
It's fucking insane. We have to play.
I don't have time.
You did not just say that. Uh, check out your nose. Too much blow?
Çok mu çarçur ettin?
Hey, are you okay?
Too much excitement. See what happens when we hook up again?
Tekrar neye tak- takılacağız görelim bakalım.
Then let's go to one of my secret lairs and fully test your power. You need a sidekick to guide you.
Okay, girl one. Show me the way to Chloe's cave.
Evet kız.
Chloe finally believes me. And I wonder what kind of crazy shit she has in mind now.
Hemen devam.